Portfolyomuz yaklaşık yüzde altmış yedi, yüzde altmış sekiz artmış gözüküyor. Gerçekse çok iyi elbette. Bizim hisselerimiz için de çok iyi. Çin'le Amerika'nın ilişkilerinin düzeleceğini düşünüyorum. Belki tanımayanlarınız vardır. Kendimi hızlıca tanıtayım. Ben Massimo. Yaklaşık on senedir Amerika'da ikamet etmekteyim. Normalde e-ticaret işleriyle uğraşıyorum. Ürünlerimizi Amazon nokta com, eBay, Etsy, Google Shopping tarzı yerlerde satıyoruz. Ancak pandeminin başlangıcından itibaren birazcık da borsaya merak salmıştım. Açıkçasını söylemek gerekirse ufak bir hobiydi ama ufak hobi büyüdü, büyüdü, büyüdü ve bir iş haline dönüştü. Ben YouTube'u daha evvelden birçok defa söylediğim gibi günlük olarak kullanmaya başladım. Yani kendim için kullanıyorum, kendi günlüğüm olarak kullanıyorum bunu. Dolayısıyla burada benim sizlere söyleyeceğim şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerin kendi kendinize bu yatırım yapmak istediğiniz araçları karar vermeniz gerekiyor. Onun için benim burada söyleyeceklerim sadece ve sadece kendimi bağlar ve kendi yaptıklarımı size aktarıyorum. Bu videoda aslında N I O'nun bildiğiniz üzere ayın dokuzunda çok önemli bir günü, çok önemli bir tanıtım olduğunu söylemiştim. New York saatiyle altı gibiydi lansmanı. Lansmanını zar zor kalkarak birazcık izleyebildim. Yaklaşık üç saat süren bir lansmandı. Onunla ilgili konuşacağım. N I O'dan beklentilerimi sizlerle paylaşacağım. Videoya başlamadan evvel eğer ki bu tarz bir videoları seviyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, herhangi bir sorunuz olduğu takdirde de aşağıya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çekilişlerimiz de aynı hızla devam ediyor. Genellikle aylık olarak gidiyorum. Yani bir ay boyunca aşağıya yorumunu bırakan, kanala abone olan ve videoları beğenen arkadaşlardan bir çekiliş yapıp her ayın başındaki ilk videoda geçtiğimiz ayın kazananlarını açıklıyorum. Şimdi geçelim N I O'ya. Bildiğiniz üzere N I O arkadaşlar, benim şöyle elimde bir sayfa var. Buradan bakıyorum. Bakıyorum şöyle bir Kasım on beşinde ilk defa sizlere söylemişim ve Kasım on beşinde kırk üç dolar altmış iki sentmiş. Şu anda N I O'nun hisseleri elli dokuz dolarlara kadar geldi. Yani şöyle takribi olarak baktığınız vakit ortalama olarak konuşuyorum. Yaklaşık yüzde otuz beş yüzde kırklık bir artışı var. Ama daha evvelden de söyledim. N I O'ya güveniyorum. Uzun süreli elde tutmak istediğim hisselerden bir tanesi olduğunu daha evvelden söylemiştim. Geçiyorum lansmanına. Bildiğiniz üzere E T yedi aracını tanıtacaklardı. İlk sedanı. Şöyle size de göstereyim isterseniz arabayı. Detaylarına geçeceğim. Yani şöyle bakıldığı zaman gerçekten bayağı lüks, gayet güzel bir araba olarak gözüküyor. Jantları olsun, görüntüsü olsun, bir elektrikli araba olmasına rağmen görüntü itibariyle gayet güzel bir araç. İsterseniz şöyle bir yirmi saniye, bir otuz saniye hızlıca geçeyim. Farlar, arka taraf, ışıklandırması gayet güzel bir araba. Boyutları vesaire vesaire. Şimdi sevgili arkadaşlar, dilerseniz sizin için yani yaklaşık üç buçuk saat süren bir lansmandı. üç buçuk saat içerisinde çok da fazla Çin şarkısı koymuşlar.
Vallahi içim bayıldı Çin şarkılarını dinlemekten ama onun dışında önemli gördüğüm birkaç tane nokta var. Onları sizlere anlatmak isterim. Sağ tarafımda gene bir diğer bilgisayarım var ve oraya notlar aldım. Saygısızlık olarak adletmeyin. Genellikle size bakarak konuşmaya çalışıyorum ama sağ tarafta da notlarım var. Bu lansmanda ilk açıklanan şey sizlere açıklamış olduğum N I O'nun benzinciden ziyade elektrik bataryalarını değiştirebileceğiniz, değiş tokuş yapabileceğiniz bir sistemden bahsetmiştim. Bu istasyonlarda toplamda üç yüz doksan iki adete ulaşabileceklerini söylediler bu sene için ve iki bin yirmi ikinin sonuna kadar tam tamına sekiz yüz doksan yedi adet istasyon olacağından bahsettiler N I O'nun. Yani iki bin yirmi ikinin sonuna kadar bu N I O'nun benzin istasyonları, burada benzin yerine size batarya veriyorlar tabii ki elektrikli araç olduğu için. Batarya istasyonları sekiz yüzü bulacak deniyor. Garaja gittiğiniz gibi şöyle bir güzelliği olacak. Bunu daha evvelden açıklamamışlardı. Burada ufak bir sürpriz de aslında bu. Şöyle bir güzelliği var. N I O aracı aldığınız zaman N I O aracınızın içerisinde şöyle iPad gibi bir ekran düşünün. iPad denen ekrandan siz size en yakın istasyonu görebiliyorsunuz. Ve o istasyona iPad üzerinden ben oraya bataryamı değiştirmeye geliyorum dediğiniz takdirde hiçbir kimseyle, hiçbir insanla, hiçbir çalışanla konuşmanıza gerek kalmadan oradan randevunuzu alıyorsunuz. Randevu saatinizde gidiyorsunuz. Sizi ufak garajlar karşılıyor. Arabanızı garajların içine sokuyorsunuz. Bu garajlardan birinin içine sokuyorsunuz. Arabanızın kaputu otomatikman açılıyor ve ufak bir makine düzeni sayesinde sizin eski bataryanız alınıyor ve yeni bataryanız konuluyor. Bunu yaparken de kesinlikle ve kesinlikle arabadan inmenize gerek yok. Randevu alabilmek için telefon açmanıza gerek yok. Hiç kimseyle açıkçası muhatap olmanıza gerek yok. Şöyle düşünün, benzinciye gidip benzinciye ne kadar para istediğinizi, işte kredi kartıyla içeride ödeme yapıyorsunuz vesaire. Bunların hiçbirisi kesinlikle ve kesinlikle yok. Düşündükçe gülüyorum çünkü hayatımızı bu kadar kolaya indirgeyen bir düzeyde olmasını beklemiyordum açıkçası söylemek gerekirse. Sıra yok. Çok güzel bir düzen var. Aracınızın içindeki tabletten bütün işlemi yapabiliyorsunuz. Arabanızdan bile inmeden yaklaşık seksen beş saniyede, evet sağdan kontrol ettim, seksen beş saniyede aracınızın bataryasını değiştirebiliyorsunuz. Bir diğer sürprizlerden bir tanesi E T yedi aracındaki bataryaların tam tamına bin kilometre yapacağı idi. Şu anda bakarsanız Tesla modellerine rakip olarak Tesla modelleri yaklaşık beş yüz beş yüz elli kilometre yaparken N I O'nun yeni aracı E T yedide yaklaşık bin kilometre yapılacağı söyleniyor. Ama burada bir parantez açıyorum. Bunun doğruluk payının henüz ne olduğunu bilmiyorum. Mutlaka birkaç tane teste girilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim buna tamamen inanabilmem için. Zira Tesla'nın beş yüz elli kilometre, İşte Xpeng'in yaklaşık altı yüz on kilometre yaptığı yerde N I O'nun bin kilometre açıklaması bence epey fazla iddialı. Gerçekse çok iyi elbette. Bizim hisselerimiz için de çok iyi. Ama bunun için ben en azından birkaç tane daha testin beklemenizden yanayım. E T yedinin iki farklı modeli olacak. İki farklı modelden bir tanesi daha evvel bahsetmiş olduğum sınırsız batarya değişimi programına kayıt olmak istemezseniz fiyatı altmış dokuz bin dolar. Bu programa kayıt olduğunuzda fiyatı elli üç bin dolar olacak. Gene aynı araç, sadece iki tane farklı üyelik sistemi var. Bir tanesine diyebilirsiniz ki ya ben şehir içerisinde elektrik bataryası değiştireceğim yerleri kullanmak istemiyorum. Benim evimde kardeşim elektrik var, ben arabamı elektriğe bağlayabilirim diyebilirsiniz. E bunu dediğiniz takdirde o zaman altmış dokuz bin dolar ödüyorsunuz. altmış dokuz bin dolara bir tane batarya geliyor, bir tane de yedek bataryanız geliyor. Bunları şarj ederek kendini kendinizi kullanabilirsiniz. Ancak dediğim gibi bu elektrik batarya değiştiren istasyonları kullanamıyorsunuz. Çünkü bunların aylık üyeliği var. İkincisi ise bu aylık üyeliği kabul ettiğiniz takdirde elli üç bin dolarlık bir araç fiyatı ve yaklaşık ay içerisinde de yüz seksen dolardı yanılmıyorsam, bir evvelki videoda bakmıştım buna ama yanılmıyorsam yüz seksen dolarlık bir fiyatı vardı. Sınırsız batarya değişimi yapabiliyorsunuz. Arabanın kendi kendine kullanış modeli var. Kendi kendine kullanış modelinin Tesla'ya göre yaklaşık on iki kat daha güvenli olduğundan bahsettiler. Hatta bununla ilgili aracın kendi kendine kullanabilmesi açısından kullanmış oldukları firma Nvidia, biliyorsunuz çok ünlü, dünyanın belki de en ünlü bilgisayar şirketlerinden biri. Nvidia ile anlaşmışlar. Mesela örnek veriyorum, bir yerde şöyle bir şey söylemişlerdi. Buradaki RAM olarak konuşuyorlar. Yaklaşık Tesla'lardaki bir gigabayt iken N I O'nun E T yedi arabasında sekiz gigabaytlık bir RAM sürüşü var. Dolayısıyla bunun Tesla'ya göre çok daha konforlu, anlık tepkileri çok daha hızlı bir şekilde verdiğinden bahsettiler ve bu aslında birazcık da sonlarına doğruydu. Ha bir de unutmadan ekleyeyim, Ağustos ayından itibaren Avrupa'da birkaç tane ülkeye gireceklerini söylediler. Henüz Amerika pazarıyla ilgili bir duyum almadık. Ancak Avrupa pazarına da gireceklerini Ağustos itibariyle söylediler. Bunlardan ilki yanlış bilmiyorsam İngiltere olacak. Bu konuşulan bir dedikodu olmayabilir, olabilir. Sadece bir dedikodu olarak bunu ekliyorum. Açıkçasını söylemek gerekirse N I O'nun bu lansmanı gayet güzel geçti. Twitter'da bakıyorum. Gerçekten insanlar son derece hoşuna gitmiş gözüküyor. Bununla birlikte ben açıkçası N I O'yu daha evvelden de söyledim. Şu anda yüzde otuz beş, yüzde otuz altı kazanmamıza rağmen elimde tutacağımı söylemiştim. Tutmaya devam edeceğim. En azından belli bir süre devam etmeyi planlıyorum. Bununla birlikte ne zamana kadar tutarım ona çok emin değilim ama N I O'nun şu anki fiyatlarından bile bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Bence bu hissenin özellikle de Amerika pazarına açılabileceği zamanlarda, ki Joe Biden geldi artık, Joe Biden'ın onaylanmasıyla Çin'le Amerika'nın ilişkilerinin düzeleceğini düşünüyorum. Zira Obama zamanında gayet iyiydi. Trump birçok anlaşmayı bozdu ancak Joe Biden tekrardan toparlayacağını sinyallerini verdi. Dolayısıyla Joe Biden'ın da etkisiyle ben N I O'nun belki bir buçuk belki iki sene içerisinde Amerika'ya geleceğini, ancak bu aracın Amerika'ya indiği zamanlarda, yani bir, bir buçuk sene sonrasından bahsediyorum veya iki sene sonrasından bahsediyorum. Kuvvetle muhtemel bu hisselerin üç yüz dört yüz dolarları vuracağını düşünüyorum. Avrupa'ya gittikleri zaman iyi bir lansmanla gittikleri takdirde hisselerin muhtemelen yüz elli dolarları, yüz altmış dolarları görmesi muhtemel. Şu anlık açıkçası söylemek gerekirse yaza kadar tutmayı planlıyorum. kırk üç dolarlardan, hatta otuz dokuz dolarlardan, otuz yedi dolarlardan bile N I O almışlığımız var. Buradaki hisselerimizi açıkçası söylemek gerekirse tutmayı planlıyorum. Kesinlikle satmayı düşünmüyorum. Önümüzdeki yaza kadar en azından şöyle bir beş altı ay kadar elimde tutacağım. Ara ara tekrardan N I O ile ilgili tabii ki bilgilerimizi vereceğiz ve bununla birlikte videonun sonuna geldik. Eğer bu tarz bir videoları beğeniyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen hemen her gün, olmadı iki günde bir Amerika'daki borsa haberlerini sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Müneccim değilim. Elbette ki zaman zaman kaybediyoruz, zaman zaman kazanıyoruz ama çok şükür şu anda elimde Kasım'ın on beşinde ilk başlamışım bu videolara. Kasım'ın on beşinde başlamış olduğum videolarda şöyle bir baktığımız zaman birçok yerde epey önde gözüküyoruz. Portfolyomuz yaklaşık yüzde altmış yedi, yüzde altmış sekiz artmış gözüküyor. Neyse, bu da başka bir videonun konusu olsun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.